2022 yılında Erzincan şehir merkezinde 4 yolda temelleri atılan Yaşam Merkezi Meydan 24 Alışveriş Merkezi'nin açılışı yapılacak. Ve bu açılış öncesi tüm hazırlıklar tamamlandı. Erzincan 500 yataklı devlet hastanesinin hemen yanında yaptırılan Yaşam Merkezi Erzincan'ın prestiji haline geldi. 42 mağaza bulunuyor Yaşam Merkezi'nde. Bunların 14'ü ilk kez Erzincan'da açılmış olacak ve burada 470 kişi de istihdam sağlanmış olacak. 470 kişi burada çalışacak. Evet, 20.761 metrekare inşaat alanı, zemin artı 3 kattan oluşuyor. 3542 metrekare ise proje alanı var. 1784 metrekarede yeşil alana sahip oluyor Meydan 24 Alışveriş Merkezi. Modern mimarisi, ticari alanları, sosyal alanları, açık ve kapalı otoparkıyla Erzincan'ın tam merkezinde bir yaşam merkezi olarak halkın hizmetine sunulacak. Evet, birçok yeni mağazanın da geleceğini söylemiştik. Erzincan'da şimdiye kadar açılmamış olan 14 yeni firma Erzincan'da tüketicilerle buluşmuş olacak. Farklı etkinlikler düzenlenecek açılış sonrası. 1 Kasım Cuma günü Rüzgar Gülü Atölyesi, özellikle çocuklar için hazırlanmış etkinlikler bunlar. Jonglör gösterisi. 2 Kasım Cumartesi günü Kum Boyama Atölyesi, Kukla Tiyatrosu. 3 Kasım Pazar günü Ahşap Süsü Atölyesi, Müzikal Tiyatro, Bremen Mızıkacıları. 9 Kasım Cumartesi günü Taç Yapım Atölyesi, Kral Şakir sahne gösterisi yer alacak.
10 Kasım Pazar günü Atatürk portresi yapımı, Kral Şakir sahne gösterisi, 11 Kasım Pazartesi günü ipli davul gösterisi, kukla gösterisi, 12 Kasım Salı günü Çim Adam yapımı atölyesi, maskotlu müzikal düşler ormanı ve 13 Kasım Çarşamba günü kukla yapımı atölyesi ve Bubble Show yer alacak. Özellikle çocuklar için düşünülmüş aktiviteler. Evet, Yaşam Merkezi'nin açılışına artık çok kısa bir süre kaldı. Ve bu açılışla birlikte Erzincan'ın yeni yaşam merkezi olacak olan Meydan 24 Alışveriş Merkezi Erzincan halkının hizmetine girecek ve Erzincan'ın da prestiji olacak.
İlahi Ya Rabbi, bu iş yerinde helal rızıklar kazanabilmeyi burada iş yeri sahiplerine lütfeyle, ikram eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Haydi sen de gel meydana, Yeni Yaşam Merkezi Erzincan'da.
Meydan 24 Alışveriş ve Yaşam Merkezi.
Şehrin kalbi atıyor meydanda. Alışveriş ve eğlence bir arada. Meydan 24'te yaşam bir başka. Haydi sen de gel meydana. Yeni Yaşam Merkezi Erzincan'da.
Meydan 24 Yaşam Merkezi'nin açılışına hoş geldiniz. Meydan 24 Yaşam Merkezi bundan tam 2 yıl evvel Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nin burada sahip olduğu bir arsa üzerine Erzincan Kültür Eğitim Vakfı ve Erzincan Binali Yıldırım Üniversite Vakfı'nın %50 %50 ortak olduğu, yarı yarıya ortak olduğu Can Fırat AŞ İttifak ihalesinin almasıyla birlikte bu Meydan 24 Yaşam Merkezi'nin projesi yapıldı ve tamamen hayırseverlerin katkılarıyla, verdikleri bağışlarla ve kamu kaynaklarından hiç 5 kuruş para harcanmadan bu şekilde geldi ve çok şükür 1 Kasım 2024 itibariyle hizmete girmiş oldu. Meydan 24 Yaşam Merkezi'nin tüm gelirleri Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi öğrencilerine burs ve eğitim öğretim harcamalarında artı bilimsel araştırma projelerinde kullanmak üzere Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne gönderilecek ve dolayısıyla Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi bundan sonra sıralamalarda, rankinglerde yaptığı ilerlemelerin daha da ötesine geçecek. İnşallah daha üst sıralarda yer almaya başlayacak. Anadolu'da bir dünya üniversitesi olma öz ülküsünü gerçekleştirmiş olacak. Ve üniversitenin bu şekilde ileri gitmesiyle birlikte Erzincan'ımızda daha yaşanır bir hale gelecektir diye söylüyorum ve hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.